Teşekkür ederim Erman.
Adem, sokak fotoğrafçısı.
Memnun oldum. Efendim?
Sokak fotoğrafçısıyım Amasya'da.
Harika, biz de sokak tiyatrosu yapıyoruz yani. Üç aşağı beş yukarı.
Öyle mi? Ben de merak ettim, bir geleyim dedim. Hem de üç beş tane fotoğraf alayım diye düşündüm.
İyi yaparsın.
Nasıl olur, iyi olmaz mı?
İyi yaptım, yaptım. Ben de memnunum tabii yani insanların ilgisinden. Bir şey yapmaya çalışıyorum.
Çok sevinirim ya. Duramadım.
Yani prova yapıyorum, kesip biçiyorum. Orası çok güzel benim için sahne. Yani bir terzinin hani kumaş...
Siz tiyatrocu musunuz?
Evet, Ankara'dan geldim. Bu arada işte bir sosyal medya denen şey var. Yani muazzam yani Amasya. Sıra dışı bir yer.
Denk geldik.
İyi akşamlar, Strabon'a iyi akşamlar diler.
Evet, küçük olduğum için.
Çünkü antik dünyada da bir tane var.
Ben hemen ışık gitmeden bir fotoğraf alsam.
Tamam.
Çok iyi olacak.
Kadim Anadolu şehirlerinin en güzelleri.